Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Ben Doktor Çağlar Sakin, ortodonti uzmanıyım. Bugün sizlere trainer apareyleriyle ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Umarım faydalı olur. Trainer i3 dediğimiz aygıt bu. Karışık dişlenme döneminde kullanılıyor. Yani çocuklarda hem süt dişleri hem de daimi dişler ağızdaysa bu apareyler oldukça etkili apareyler. Sınıf 3 problemleri durduruyor. Yani anne babalara sesleniyorum buradan. Eğer çocuğunuzun alt çenesi uzunsa, öndeyse, üst çene daha gerideyse, rahmetli Sakıp Sabancı çenesi denir böyle çenelere. Çocukluk döneminde bunu düzeltmek oldukça kolay bu tarz aygıtlarla. Trainer dedik. Böyle bir aygıt. Basit gibi görünüyor ama hiç de basit değil. Bunun arkasında büyük bir teknoloji var bu apareyin tasarımında. Ön duvarı, arka duvarı, dudak kısmı ve dil kısmı özel olarak tasarlanmış bir aparey. Çocuklarınız bu aygıtı özellikle uyku sırasında kullandığında çenelerin düzelmesini ve normale dönmesini sağlıyor. Hem basit bir aygıt, hem uygun fiyatlı bir aygıt, hem de kapsamlı ortodontik tedaviye alternatif olan bir trainer i3 apareyi oldukça faydalı. Bu videoda sizlere çocuklarda kullanılabilecek trainer aygıtlarından bahsettim. Sarı renkli olan i3 formu, yani alt çenenin uzun olduğu durumlardaki tedaviyi anlatmaya çalıştım. Tabii ki alt çenesi kısa olan, geride olan çocukların kullanabileceği trainerlar var. Ya da açık kapanışı olan çocukların kullanabileceği trainerlar var. Yani çenesini kapattığında ön dişler arasında açıklık olan çocuklar. Parmak emen çocukların kullanabileceği trainerlar var. Burundan nefes alamayıp ağzı açık uyuyan çocukların kullanabileceği trainerlar var. Bunlar hep karışık dişlenme döneminde. Yani çocuklar büyürken ve gelişirken çeşitli problemleri düzelten, durduran ve normal büyüme gelişimi destekleyen özel apareylerdir. Anne babaların bu apareyleri araştırmasını, öğrenmesini ve ortodontistlerle işbirliği halinde çocuklara bu apareyleri kullandırmasını tavsiye ederim. İlerleyen günlerde farklı farklı problemler için kullanılan farklı trainer alternatiflerini de anlatacağım. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgi ve saygılarımla.